Kızlar.
Günaydın amcacığım.
Hiç de aydın değil efendim.
Nasıl?
Çocuklar, bu kalem sizden birinin mi?
Benim.
Ay, duydun değil mi Ekrem'cim? Ki kendi ağzıyla itiraf etti. Ay, inanamıyorum ya, bunları yaptıkları artık şurama kadar geldi ya. Ağzımı açsam görünecek, kusacağım bunların yaramazlıklarından canım. Kovalım gitsin Ekrem'cim, kovalım gitsin.
Ya Ekrem amca ne oldu?
Ne olduğunu galiba bize Nazlı söyleyecek.
Nazlı?
Nazlı?
Ben bir şey anlamadım.
Aa, ay, hiçbir şey anlamadım diyor hala Ekrem'cim. Kızım görmüyor musun? Amcanın bütün evraklarını karalamışsın kaleminde. Ah, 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 seni yaramaz çocuk seni.
Ben bir şey yapmadım.
Aa, hala yapmadım diyor Ekrem. Sus seni pis yalancı.
Nazlı yalan söylemez.
Ya amcacığım, bunu Nazlı'nın yaptığına inanmayacaksınız değil mi?
Yavrum nasıl inanmayayım? Evrak ortada, kalem de ortada. Ayrıca Nazlıcığım, şirketin hisse senetlerini bile karalamışsın. Bunun bana ne kadar pahalıya mal olacağını düşünemedin mi yavrucuğum?
Ama amcacığım ben...
Sus! Amcan değil o senin. Bundan sonra amca demeyeceksin, anladın mı beni? Ekrem'cim gönderelim gitsin diyorum.
Bir dakika Aslı'cığım. Çocuklar, bu son günlerde sizlere bir haller olmaya başladı. Bakın bu böyle devam ederse bağrıma taş basmak bahasına sizi evden göndermek zorunda kalırım, haberiniz olsun.
Hayatım sen şimdiden bağrına taş bas. Gönderelim, bunlar yaramazlıklara devam edecekler. Belli oluyor. Görünüyor. Tiplerine baksana şunların.
Aslı'cığım bir dakika. Çocuklar, bir kere daha beni yengenizin önünde mahcup duruma düşürmeyin. Yoksa sonuçlarına katlanırsınız. Tamam mı?
Tamam.
Canım benim, ben geliyorum şimdi. Bana bakın beslemeler. Bavulunuzu hazırlamaya başlayın. Anladınız mı beni? Gidiyorsunuz. Bay bay canım. Ha.